Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yirmi dokuz Haziran Pazar. Bakırköy Sosyete Pazarı'ndayım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. İyi seyirler. Pantolonların ortalama fiyatı üç yüz elli lira. Bir iki model var dört yüz lira olan. Diğerleri üç yüz elli. Cüzdan modelleri yüz otuz lira. Atlet modelleri yüz yüz elli arası. Pantolonlar beş yüz, şortlar dört yüz lira. Tezgah köprünün altında kalıyor. Sadece cumartesi pazar günleri kuruluyor tezgah. Perşembe günleri yok, bilginiz olsun. Kırlent kılıf modelleri yüz elli lira. Terlikler iki yüz lira.
Bak bir otuz sekiz daha var.
Çantalar iki yüz elli lira. Takımlar altı yüz elli lira. Gömlek modelleri dört yüz lira. Takımlar bin liradan başlıyor. bin bin beş yüz arası genelde fiyatlar. Müslik kumaş takımlar sekiz yüz lira. Parça dört yüz lira. Şöyle renklerini göstereyim. Tezgah numarası elli. Çocuk elbiseler iki yüz elli lira. Tezgah numarası kırk üç. Terlik modelleri yüz elli lira.
Erkan sen terlik alıyorum kendime yüz elli lira. İstiyor musun?
iki yüz elli lira. iki yüz lira. Baharat takımı altı yüz lira. Üçlü baharat takımları üç yüz elli lira. Bardaklar yüz lira. Bluzlar yüz elli lira. Tezgah numarası yirmi dokuz. Mayolar beş yüz lira. Tezgah numarası yirmi dokuz. Takımlar yedi yüz elli lira. Elbise modelleri dört yüz lira. Pantolonlar dört yüz lira. Terlikler yüz lira. Elbiseler dört yüz lira. Takımlarda altı yüz lira. Pantolonlar üç yüz lira.
Tamam, oradan direkt aynen aşağı doğru gel.
Tezgah numarası B yirmi bir. Pipetli bardaklar iki yüz lira. Bu modeller yüz elli lira. Hasır şapka modelleri iki yüz elli lira. Bu modeller iki yüz lira. Tezgah numarası otuz altı. iki yüz lira. Babet modelleri iki yüz elli lira. otuz altı numarada. Bu modeller üç yüz lira. Topuklu terlik modelleri üç yüz elli lira.
Gömlekler iki yüz iki yüz elli arası. Çocuk pantolonları iki yüz lira. Bunlar da on beş yaşa kadar var. Şöyle. Şortlar da yüz elli lira. Tezgah numarası yirmi sekiz. İkili fincan takımları yüz lira. Altılı olanlar üç yüz lira. Büyük boyu fincan takımları da yüz elli lira. Bunlar da ikili olarak. iki yüz lira. Takımlar beş yüz lira. Bu bölüm yedi yüz elli lira. Şortlar iki yüz elli lira. Bunlar müslin kumaş. Gömlekler de dört yüz lira. Tezgah numarası otuz beş. Pantolonlar iki yüz lira. Müslin kumaşlar üç yüz lira. Bu bölüm iki yüz elli lira. Tezgah numarası otuz altı. Şortlar da iki yüz lira. Müslin kumaşlar iki yüz elli. Ayakkabı ve terlik modelleri iki yüz elli lira. Tezgah numarası otuz altı. Çocuk ayakkabı modelleri de iki yüz elli lira. Şortlar yüz lira. Desenli pantolonlar iki yüz lira. Takımlar yüz iki yüz arası. Pijama takımları yüz lira. Paketler elli lira. Pantolonlar iki yüz elli üç yüz arası. Çocuk takımları iki yüz lira.
Bir pazar videosunun daha sonuna geldik. İzleyen, beğenen, abone olan herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler.